Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere boyalı saçları koruma yöntemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Merhaba saç severler. Bu videomuzda boyalı saçlarınızı en iyi şekilde korumanız için pratik ve etkili yöntemleri paylaşıyoruz. Renkli saçlar özel bakım ve dikkat gerektirir. Boyalı saçlar, görünümünüzü değiştirmek ve kişiliğinizi ifade etmek için harika bir yoldur. Ancak, saç renginizin uzun süre canlı ve parlak kalmasını sağlamak için doğru bakım yöntemlerini uygulamak çok önemlidir. İşte boyalı saçlarınızı koruma ve sağlığını destekleme sürecinde nelere dikkat etmeliyiz? Renk koruyucu ürünler kullanın. Boyalı saçlar için özel formüle edilmiş şampuan ve saç kremleri kullanmak, rengin solmasını önlemeye yardımcı olur. Bu ürünler genellikle paraben ve sülfat içermeyerek saçı daha az kurutur. Isıdan koruma. Saç kurutma makineleri, düzleştiriciler ve maşa gibi ısıya maruz kalma saçın rengini hızla solutabilir. Bu nedenle, ısıdan koruyucu sprey kullanarak saçınızı korumayı unutmayın. Mümkünse, ısıyı minimumda tutmaya çalışın. Saç maskeleri ve derinlemesine bakım. Haftada bir ya da iki haftada bir düzenli olarak besleyici saç maskeleri uygulamak, saçın nem dengesini korur ve rengin canlılığını artırır. Avokado, Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı gibi doğal yağlar harika içeriklerdir. Güneş koruması, UV ışınları saç renginin solmasına neden olabilir. Güneşli günlerde güneş koruyucu sprey kullanmak ya da şapka takmak, saçınızı korumaya yardımcı olacaktır. Tuzu ve kloru önleyin. Havuz suyu ve deniz suyu, boyalı saçlar üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Yüzmeden önce saçınızı su ile ıslatmak veya özel koruyucu spreylerden yardım almak, bu etkilere karşı koruma sağlar. Dengeli beslenme. Saç sağlığını desteklemek için yeterli miktarda vitamin ve mineral almak önemlidir. Yeterli protein, omega 3 yağ asitleri ve vitamin A, C, D ve E saç sağlığını artırır. Boyalı saçlarınızla her zaman istediğiniz görünümü elde edebilmeniz için bu basit ama etkili yöntemleri uygulamayı unutmayın. Unutmayın, birkaç dikkatli adım ile saç renginizi uzun süre canlı tutabilir ve sağlıklı görünümünü koruyabilirsiniz.
Doğru ürün seçimi. Amonyaksız ve saç tipinize uygun saç kremleri tercih edin. Sülfatsız şampuanlar kullanarak boyanın kalıcılığını artırabilirsiniz. Sülfat içeren ürünler, saçtaki renk pigmentlerini hızlıca sökebilir. Renk koruyucu ve nemlendirici özelliklere sahip durulanmayan bakım kremleri tercih edin. Saç yıkama rutininizi ayarlayın. Saçlarınızı haftada 2-3 kere yıkamaya özen gösterin. Sık yıkama, saç boyasının hızlıca akmasına neden olabilir. Eğer yıkama sıklığını azaltmak zor geliyorsa, kuru şampuan kullanabilirsiniz. Kuru şampuan saçtaki yağı emer ve temiz bir görünüm sağlar. Kırmızı tonları korumak için ekstra bakım. Kırmızı tonlar saçtan daha hızlı akar, bu yüzden özel bakım yağlarıyla saçınıza düzenli olarak masaj yapın. Bu bakım, hem saç derinizi besler, hem de saçınızın parlaklığını artırır. Duşta saçınızı koruyun. Duş alırken saçınızı korumak için bir bone takabilir veya topuz yapabilirsiniz. Suya maruz kalmamak, boyanın akmasını engeller ve rengin daha uzun süre kalmasını sağlar. Sıcak suyu unutun. Saçlarınızı yıkarken sıcak su yerine ılık veya soğuk su kullanın. Sıcak su, saç telini açar ve boyanın akmasına neden olur. Ilık su ise rengin korunmasını destekler. Boya sonrası ilk 48 saat önemli. Saçlarınızı boyattıktan hemen sonra yıkamayın. En az 48 saat bekleyerek, boyanın saç tellerine tamamen oturmasını sağlayabilirsiniz. Şampuan kullanımını azaltın. Her yıkamada şampuan kullanmak yerine, sadece saç kremiyle saçınızı nemlendirin. Bu yöntem, hem saçınızı temizler, hem de rengin kalıcılığını artırır. Bakım kremleri ile koruma sağlayın. Durulanmayan bakım kremleri kullanarak saç tellerinizi nemlendirin ve renklerin akmasını önleyin. Özellikle kuru saçlar için bu ürünler bir koruyucu bariyer oluşturur. Boyama öncesi temiz bir başlangıç. Saçlarınızı boyamadan önce saç spreyi, yağ ve kiri temizlemek önemlidir. Derin temizleyici şampuanları yalnızca boyama öncesi kullanın. Bu, saçın boyayı daha iyi tutmasını sağlar. Bugünkü videomuzda sizlere boyalı saçları koruma yöntemleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.